Kocaman metal tepsi.
51 santim.
Bu da 230 TL'ymiş. Şöyle bir yakından göstereyim size. Çok güzel değil mi? Böyle kahvaltı yapmak için, yemek yemek için mesela 2 kişilik, 3 kişilik.
Evet evet. Bunu şeyde kullanıyorlar, serpme kahvaltılarda falan.
Evet, evet.
Dur şöyle de.
Ha, mesela kahvaltı taşımak için de iyi. Tepsi niyetine de kullanılır.
Bu da gold sunum tepsisi.
Uygun fiyatı. Şey olarak da güzel. Tabii eskiden daha uygundu da 30 lira olduğunu biliyorum bence.
Hı hı. 30 liraydı evet. 23'e 23 santim bu arada, onu da söyleyeyim.
Aynen, aynen, aynen.
Böyle daire şeklinde.
Şöyle şampuanlık var arkadaşlar. Okyanus Home'un iki katlı 199 liraymış bu da.
Şöyle bir göstereyim mi şurada?
Göster. 129 lira bu da.
24 santimmiş, öyle yazıyor.
24 santim.
Bak öyle yazıyor.
Ha, evet evet. Paslanmaz çelikmiş bu da.
Masat diyor. Bu ne?
Bu da şey. Ha, bu şey ya, bileyliyorsun herhalde şöyle bıçakları, bence o.
Masat işte. <laughs> Ne olduğunu bilmiyorum. Ha.
Siz biliyorsunuz, siz söyleyin.
89 TL.
Ben öyle biliyorum da.
Hı hı.
Şuna bakalım.
Şef bıçağı. O kaç santim? 19.
19 santim. 109 lira bu da. Şuna bakalım.
O da aynısı galiba.
Bu da aynı. Gelecek ürünlerden. Yeni haftanın ürünlerinden. Bunun fiyatı 55 TL değil mi bunlar?
Buradan ne alırsan 55 TL.
Tamam, 55 TL. Şöyle bir bakalım, kapaklı. Şöyle. Bunlar ne alırsam buradan 55 TL.
Biri bu.
Bir de birisi de şu.
Birisi bu.
Bakayım şöyle farklı farklı var. Daha da bulursak
Birisi bu. Ama ben bunların litrelerini söylemeyi unuttum.
şöyle litrelerini.
Hemen şöyle bir elime alayım. 750 mililitre şu. Pembe olan. Şu yeşil olan 1.8 litre.
Bu da 2,5 litre. Ben söyleyeyim onu da.
Şöyle koyacağım.
Şunlar da kaçlı?
3 ya da 4 bakayım. Hemen arkasından anlarım.
Beşli mi?
Dörtlü.
Bak bunlar da dörtlü. Şöyle gösterelim size. Açayım mı şeylerini?
Yok ya. Bence çok uğraştırır.
Boyutlarını.
Ya da istersen açarsam önce şunu bir gösterelim.
Şunu gösterelim. Bak bu Badya'da
Kaç litre? 6. 6 litre.
56 litre şurada yazıyor.
Ben şu altından gördüm. Tamam. Sen onları aç.
Göstereyim gene.
İstiyorsan.
Bak. Şöyle sizler için paketinden de çıkarttım. Şöyle gördüğünüz gibi boy boy 4 adet. Bunlar da yeni gelecek ürünlerden.
Bak şöyle gelecek haftanın ürünlerinden bir şey daha bulduk yine.
Bir de bunlara bakalım.
Kek fanusları.
Şöyle. Ha, bu kek fanusları.
Ay kek fanusu diyorum. Kek börek taşıma kabı mı oluyor bu? Ne oluyor? Evet, kek taşıma şeyi.
Kek börek. Ha, kek börek taşıma kabı.
Kabı. Kaç para?
Bak.
99 TL.
Dur bak.
Ay ters oldu anne.
Ters mi yaptım?
Şey gri'nin üstünde gri olacaktı. Şu pembenin altına bak.
Ha.
Burası pembe ya. Pembenin üstü altı pembe olacak evet.
Evet, yanlış yaptım ya.
Tamam. Onlar uyumlu oluyor.
Aynen aynen.
Altı gri olunca üstü de gri oluyor.
Şöyle.
Tamam.
Bir tanesini şöyle yapayım.
Bu bayağı büyük bir şeymiş ya.
Güzel. Kaç dedin sen bunun fiyatını?
Şöyle. 99 o değil. Şu altı şu. O gri olan o.
Ha, ha, tamam.
Kapağı alacaksın oradan.
Tamam tamam.
Yani çok da önemli değil de yine de hani farklı olmasın diye dedim.
Aynen.
Çünkü gösteriyoruz şimdi uyumlu görünsün. O yüzden yani. Yoksa çok da önemli değil.
Biri başka biri başka olmasın. Doğru.
Şöyle mesela biri bu.
Hı.
Evet, kek pasta taşıma şeyi, fanusu.
Börek ve pasta kek taşıma kabı diye geçiyor bunlar.
Kabı, evet ya.
Hı. Fiyatı 99 lira. Yeni gelecek ürünlerden. Bunu da biz erkenden bulduk.
İyi ama fiyatı.
Bana da uygun geldi. Bilmiyorum siz ne düşünüyorsunuz?
Bakayım şeyin kaç santim ona da bakalım.
33'e 15 santimmiş. Yani 33 santim. Bayağı büyük. Servis tabandan bile büyük bir ölçüsü var.
Bayağı, bayağı, bayağı büyük. Bunlar da gelecek haftanın ürünlerinden şöyle dijital baskılı paspaslar da geliyor.
Bayağı büyük.
Bunlar da 40'a 60, fiyatı 65 TL.
65 TL.
Şöyle.
Bak bunları da erkenden bulduk. Şahane sonbahar konseptli ürünler.
Şöyle arkası da böyle.
Hı. Kapı önü paspasları.
Aynen. Bulaşık matları da gelecek arkadaşlar. Bunlar da yeni gelecek. Gelecek haftanın ürünlerinden. Çok amaçlı mat. 59 liraymış bunlar da.
28'e 36 santim.
Çok güzel ama baksana.
Bir dakika şöyle uzaktan yapayım. Hah, daha güzel görünüyor. Güzel vallahi.
Güzel. Aslında alsak işe yarar mı? Bunu kullanan var mı? Evde güzel olur yani, mutfakta şöyle üzerine koy. Dörtgen tabaklar da gelmiş arkadaşlar. Benanti'nin
79 TL'ymiş bu.
79 TL. Ay çok güzeller. Bak. Ölçülerini de söyleyeyim de size.
Yazıyor mu? Ha.
Yazar.
19,5 15,5'muş.
Heh. Çok güzel bak.
Bir de bunun seramik iki bölmeli kahvaltı tabağı var. O da yine aynı şekilde 59 TL.
Bu da 17,5 ve 9,5 ölçüleri.
Bölmeliymiş bu.
Tamam, bir de ona bakalım. Ne güzel tabaklar gelmiş. Bak bunun bölmeli olması da çok güzel. Şuraya peynir koyarsın. Şuraya zeytin koyarsın, değil mi?
Hı.
Çok tatlı.
Çok güzel bir indirim var. Emsa'nın porselen çizgili kasesi var. Dörtlü 159 liradan 99 liraya düşmüş.
Çok güzel bir indirim olmuş. Bakalım şöyle kaç tane varmış içinde. 4 adet var. Şöyle size göstereyim. Emsa'nın bir ürünü, porselen bir ürün. Gayet de güzel. Baksana bayıldım bunlara. Çok tatlılar. Aslında bunlardan alabiliriz. Çok güzel ama evde bir sürü kase var ama belki de alırım düşmüşken.
Hı.
İndirime girmişken. Eğer sizin de ihtiyacınız varsa gelip alabilirsiniz. Bunlar indirime girmiş arkadaşlar.
Şu wok tava var Chef Pro'nun 28 santim 249 liraymış.
Tamam, buna da bir bakalım. Wok tava da çok yani güzel.
E o değil ya. Bu Tefal'in.
Bu değil, bu Tefal'in.
<laughs>
Dur dur, bu değil. Aşağıda senin dediğin, dur. Ha.
Yo o da Tefal'in. Tam elindekinin fiyatını bulmuş olduk. 550 liradan 400 liraya düşmüş. Bu da indirimde.
Tamam, Tefal'in. Bunu da gösterelim. Madem elimize aldık. Bu da indirime girmiş arkadaşlar. Bence bu Tefal'i yani size şey yaparım yani. Tefal güzel.
Hı.
Yani almanızı isterim.
Şöyle fakirin dikey buharlı ütüsü. Bu dikey ütü olmuyor mu?
Dikey nerede?
Bakalım o nerede?
Bu değil, evet. Değil. Sütlü kahve, Türk kahve makinesini söyleyelim biz.
Tamam. Bak sütlü Türk kahvesi makinesi gelmiş arkadaşlar. 535 wattmış. 1299 lira bunlar. Şöyle resimde görüldüğü gibi.
Şurada elektroniklerde falan da indirim var. Onlara da bakacağız.
Tamam, onlara da bakalım.
Şu önce maşalara bakalım.
Bunlar da 49,5 lira. Şöyle 3 adet var içinde. Maşa çeşitleri. Bayağı güzel indirim yapmışlar burada.
Şu şef bıçağı var.
Bunun fiyatı da 39,90. 5 yıl garantisi varmış bunun da. Bilmiyorum siz kullanıyor musunuz? Memnun musunuz bunlardan? Güzel bıçaklar yani görünüşte.
Şunlar da 49 liraymış. Metal saplı servis maşası.
Evet. Baksana bir sürü var.
Ha evet, şeyler uçları da değişik. Bak.
Değişik mi?
Biri üzüm gibi, biri çilek gibi.
Ha. Evet evet. Uçları da farklı.
Başka?
Şöyle bak. Şu da farklı değil mi?
Başka? O benim gösterdiğimin aynısı.
Senin gösterdiğinden aynı değil mi? Bir saniye.
Şu değişik.
Hangisi?
Şu. Ama çıkarmadım.
Ha. Tamam. Çıkartırız.
Ha bak bu. Bu.
Şu şu.
Mısır koçanı gibi.
Bu da mısır koçanı gibi. Şöyle uçları değişik.
Hı hı.
Bayağı da bir ürün var burada. Baksanıza bir sürü.
Bir sürü.
Şunları da söyleyelim, şu terlikleri. Kadın terlikleri gelmiş. Peluş kedili terlik. Bunlar da 199 liraymış. Şunlara bak ne kadar güzel.
Çok güzel.
Bir sürü gelmiş arkadaşlar. Bak şöyle gördüğünüz gibi reyonlar dolu.
Şunu söyleyelim.
Bak şu var, saç kurutma makinesi. Markası da böyle.
Bir bakayım şu. Ha şu. 480 liradan 400 liraya düşmüş.
400 liraya düşmüş. Ben de şuna bakıyorum, o değil.
O şu.
Şöyle evet, yanlış koymuşlar yerlerini de.
Hı hı. Markalar değişmiş.
Bak burada gördüğünüz gibi kırmızı etiket. Şunu da söyleyelim. Bu da 2 yıl garantiliymiş. Saç kurutma makinesi bu da. Heifer yazıyor. 490 490 TL bunun da fiyatı.
2200 watt.
Şöyle bak. Sıcak soğuk kullanımı varmış. 2 kademeli üfleme gücü varmış. 3 kademeli de ısı ayarı varmış.
Şu şeyi söyleyelim. Bir de otomatik Türk kahve makinesi 1300 lira.
Var arkadaşlar.
Vivaldi markasına aitmiş.
799 liraymış. Şöyle bir bakalım mı? Geçen de gösterememiştim. Yer müsait değildi.
Şimdi de pek müsait değil ama.
Şimdi de müsait değil ama.
<laughs> Bulursak güzel bir yer bakalım.
Gene şöyle gel bakalım. Şöyle boyutlarına bir bakalım.
Bayağı büyük. Zaten büyük boy diye geçiyor.
Evet evet. Geçen gösterememiştim. Hadi burada dedim göstereyim. İçime dert oldu.
Şöyle aşağı doğru. Şuraya doğru koyar mısın?
Tamam koyarım. Ne baksana kocaman.
Tamam. Tuttum tuttum.
Bu kapağını da bulayım. Bak şöyle. Baksana ne kadar büyük.
Kapaklı kek börek fanusu var. Bu da 79 liraymış. Baton. Şu şekilde rengi de var. Buna da bakalım.
Şöyle ayakkabı rampası var. Bu da 17,5 liraymış. Şu şekilde göstereyim. Bir de şöyle manuel su pompası var. Bu da 49,5 lira.
BİM'e Emsa'nın tencere 6 parçaymış bu.
Granit tencere seti gelmiş.
1299 liraymış. Böyle bak kapağını da açmışlar.
Hı hı.
Bakmışlar şöyle.
Ama
Bakayım ben, dur. Bakayım nasılmış. Şöyle kalkıyor mu?
şöyle.
Bak göster. Ha. Tavası da var. Ha, dur bir çıkart bakayım.
Bir tanesini çıkaralım. Hepsini çıkaracak halimiz yok da.
Aynen. Şöyle bir tanesini gösterelim size. Şu.
Zaten resmi falan var mı acaba?
Dur dur gösterelim. Hepsini gösterelim. Ne olacak?
Hani nasıl koyacağız geri?
Ha, geri nasıl koyacağız? Bak şöyle.
Çünkü baksana. Hah, böyle bir tanesini gösterelim. Yani modeli böyle bu şekilde. Bunun büyük ihtimalle bir tane tavası olur. Bir tane de böyle karnıyarık tenceresi olur.
Kolaysa zaten açmışlar. Bir bakarız. Şöyle.
Bak şöyle bir de şunları bir çıkaralım da. Geri koyacağız zaten.
Bir bakacağım. Tekrar geriye koyarız. Bir bakayım, size göstermek için uğraşıyorum yani. Şöyle bak. Şu tavası, sahanı.
Sahan. Kaç santim?
Bak bakayım.
Yazmıyor.
Yazmıyor.
<laughs> Aa, kaç parça bu ya?
Göster. Bak. Kat kat.
Bunların hepsini geri koyacağız zaten.
Koyacağız koyacağız. Size göstermek için. Ben hepsini geri koyacağım onların. Siz merak etmeyin yani o konuda.
Aynen.
Şöyle. Tut.
Tuttum.
Şu da bunun şeyi. Bak.
Ne kadar güzel.
Çok da güzel. Çok da fiyatı da güzel. Bak şimdi tavasını da göstereyim size. Bunu bulmuşken açık göstermek istedim. Bak. Ne güzel tava bak.
Bir sürü parça yani.
Hepsini koyacağım ben gene geriye. Perdeler de gelmiş. Bir adet. 300'e 260 mı ölçüleri?
Evet.
Yepyeni ürünlerden arkadaşlar.
Fiyatı da 350 lira.
Bak biz erkenden bulduk. Şöyle bir gösterelim, zaten şeyi açık. Poşeti. Şunun güzelliğine bakar mısınız? Çok güzel dokusu. Şöyle tekrar koyayım ben. Bu şekilde. Bu da 329 liraymış. Süet fon perde.
270 santimmiş.
Ama bu da çok güzel. Baksana rengi falan. Bizim bir erkenden gelmiş bunlar.
Bak %100 polyestermiş bu bu arada. Şöyle tutar mısın?
Şöyle bak. Rengi çok güzel. Renk olarak. Bak şöyle.
Yani iyi bulduk.
Tamam şöyle gösterelim. Bak.
Heh, böyle daha güzel görünüyor.
Deluxe battaniyeymiş. Bu da 500 lira.
500 lira.
Bu da yeni gelecek ürünlerden. Biz erkenden bulduk. Bizim BİM'e gelmiş.
Çift kişilik 200'e 220 santim %100 polyester.
Onu da söyleyelim de.
Belki başka rengi de gelir de şimdilik bu rengi var. Erkenden bu.
Ama rengine baksana. Şuradan göstereyim.
Şuradan yumuş yumuş öyle güzel ki. Bak rengi de çok tatlı. Bak bunlar da gelecek haftanın ürünlerinden tepsiler, şöyle tırtıklı. Yani koyduğunuz zaman bardakları falan kaydırmaz. Bunun fiyatı da 99 lira.
89.
Ha 89 lira pardon.
Hı hı. Ölçüsü yazıyor mu? 36 santimmiş. Hı hı.
36 santim. Bak bir de şöyle bir rengi var.
Bir dakika şunu şöyle koyabilirsin.
Tamam ona o ver.
Bir dakika şöyle yapayım. Dur. Hı. Böyle yapsam daha güzel duracak sanki. Tamam.
Bir de şöyle rengi gelecek arkadaşlar. Bak bu da çok tatlı. İkisi de birbirinden güzel bence.
Onu al eline. Beraber gösterelim.
Bak.
Şöyle yola doğru. Tamam, o arabayı boş ver sen şimdi. Şöyle uzaklaştırayım ekranı da. Bunlar da gelecek haftanın ürünleri. Biz onları erkenden bulduk. Şöyle gösterelim. Güzelmiş.
Güzel güzel çok. Desenine bayıldım, güzel. Şöyle gelecek haftanın ürünlerinden sufle kalıpları da geliyor arkadaşlar. Şöyle 2, 4, 6, 8, 10 tane var içinde.
Bak yazıyormuş zaten.
Şurada da yazıyormuş, ben onu görmedim, sayıyorum bir de.
Hı hı.
Bunun fiyatı neydi?
29 TL.
Bak bunlar da 29 TL.
Bak sufle kabı boyutlarını da söyleyeyim mi?
Söyle.
50'ye 45 milimetreymiş. Öyle yazıyor.
Güzelmiş bak.
Bir de döndürsen deminki gibi kırmızı şeyi görünsün.
Şu rengini bak, çok tatlı rengi var.
Puantiyesi.
Puantiyeli. Gayet de güzel. Bak şöyle bir deseni daha var.
Onu
Şöyle iki çeşit gelecek. Bunlar da böyle yeni gelecek ürünlerden. Al, al şunu da.
alayım.
Kalıpları da gelecek arkadaşlar. Bunlar da yeni gelecek ürünlerden. 6 adet var içinde. Fiyatı 35 mi?
35.
35 TL.
Ha bunlar şeymiş, silikon.
Silikon silikon.
Silikon olduğu için ekstra güzel.
Ay çok güzeller bak.
O elindeki...
3 çeşit işte.
Ha, yo bak bu da var.
Ha, yo bu da işte aynı.
Aynısı değil bak.
Değil mi?
Benimki yuvarlak ve şeyli şöyle.
Ha.
Seninkinin arkası dönük ve şey. Yani deseni farklı diyelim.
Farklı. Deseni farklı. Renk aynı da.
Hı hı.
Öyle söyleyelim. Bak şöyle.
Bunu da şöyle koyayım mı?
Koy koy.
Ay, bakın bunlar da gelecek hafta BİM'e gelecek olan karma mutfak ürünlerinden Okyanus Home markasına aitmiş. Şöyle üçlü şey servis seti. 32 lira.
32 lira. Bak şöyle şu renkten de var. Şöyle iki renk geliyor.
İçinde şöyle kaşığı, çatalı bir de spatulası var.
3 çeşit şöyle bak.
Valla ben açamıyorum. Çok sıkı bu sanki.
Ver ver. Sen şunu al.
Tamam.
Ben açarım. İşte şöyle.
Çok güzel göründü.
Bak. Hepsi görünüyor.
Tamam, bunları bir gösterelim şöyle. Böyle kalıplar var. Bunlar da böyle pilav kalıbı falan oluyor. Çok güzel.
Tatlı kalıbı da olur. Hani irmik helva melva yaparsan.
Tatlı. Ha, helva melva. Ha.
Bak bunlar ne kadar fiyatları?
32 aynı.
Aynı tamam.
Bunlar da yine gelecek haftanın ürünleri. Biz bunları erkenden bulduk.
32 lira da bir fiyatı var. Şöyle çok tatlılar ama çok güzel bak. Göstereyim şöyle.
Aynen şöyle yola tutup gösterelim size. Gelecek haftanın ürünlerinden.
İki çeşit bak. Şöyle bir tanesinin modeli böyle, bir tanesinde böyle. Kalıplarının şekilleri de farklı.
Hı hı. Şöyle bak bisküvili saklama kapları geliyor. Bunlar da gelecek haftanın ürünlerinden 99 TL'ymiş.
Okyanus Home'un bak şöyle içinde.
Bir çıkarsan anne şeyini. İçindekinin değil de sadece şu kabını görmek istiyorum, dışını.
Tamam tamam bakalım. Ben de merak ettim.
Ambalajından dolayı çok güzel durmuyor onun için dedim. Heh, mesela böyle dursa.
Şöyle. Bak daha güzel böyle. Gene koyarız.
Tutayım.
Tut. Şunu.
Bir de onun pembesi var, onu da gösterelim mi?
Tamam onu da gösterelim.
Bak biri bu.
İçinde de şöyle kurabiye kalıpları var. O yüzden kurabiye set diye geçiyor.
Aynen şöyle.
Yapıyorsun kalıpla, sonra da
Çok güzel. Şu kalıplarıyla yapıyor.
üstüne koysana. Sonra bu şeyin içine koyuyorsun.
Çok güzelmiş.
Kutunun. Şöyle şu yola tutayım.
Kutunun içine. Güzelmiş.
Böyle. Anne sen üsttekini tutar mısın gelip? Şimdi şöyle böyle tutalım.
Şöyle mi?
Evet böyle.
Şöyle bunlar da gelecek haftanın ürünlerinden arkadaşlar. İkili bıçak soyucu seti. Oley marka. Bunlar da fiyatı 99 mu?
Aynen.
99 TL.
Ürünlerinden dondurucu saklama kaplarından da bulduk. 2400 TL, ay 2400 mililitre. 55 TL bunlar.
Yani dur, onun farklı renkleri de var.
Şöyle göstereyim.
Bak. Onun şöyle gri renkli olan da var.
Bir de ha.
Şöyle füme renginde. Güzel ama bak kullanışı falan.
Evet.
Bunlar derin dondurucu kapları.
Derin dondurucu saklama kapı.
Bunların farklı boyutları da gelecek de bakalım onları da bulabilirsek.
Evet. Şöyle üstüne koyuver.
Şimdilik bunları bulduk.
Üstüne koysana.
Koyacağım da kapatayım kapağını.
Tamam. Tamam. Şöyle göstereyim. Bunları erkenden bulmuşken sizlerle paylaşalım. Bir saniye. Şöyle koyulabilir mi diye dedim de yok, koyulmuyor.
Ben
<laughs> Sen tut aynı üsttekini. Arkadaşlar yeni gelecek ürünlerden, gelecek haftanın ürünlerinden Bonera'nın emaye sahanı var.
16 santimmiş bu. 350 lira bir fiyatı var.
319.
319 pardon.
Hı hı.
300'e. Hı.
Bunların rengi böyle dumanlı gri gibi.
Bunlar eskiden beyazdı. Şimdi bu renge çevirmişler.
Bak bunu şöyle bir koyayım.
Bir de şöyle var. Bak.
Bu da 14 santim. Bu bildiğimiz tencere kapaklı.
Emaye ama bunlar.
Küçük ama. Hı hı.
Bunlar da aynı şekilde 319 lira bir fiyatı var. Çok güzelmiş ama bunlar. Ben bu rengini daha çok beğendim.
Bence bunlar daha şık duruyor, evet. Beyaza göre daha hoş duruyor.
Ağır duruyor. Bak güzel. Bunlar gelecek. Bunlar da gelecek haftanın ürünlerinden. 50 çarpı 45 yazıyor. 30 lira bir fiyatı var. Bunun şöyle farklı renklerini göstermiştik. Şimdi bunları da bulduk.
Hı hı.
Ay şuna bayıldım. Şu çok güzel.
Şöyle yola tutayım. Aa bak burada ışık çok güzel, gel.
Şu çok güzel. Bak elimdeki mor var ya.
Erkenden bulduk.
Evet. Bunların farklı renkleri de var. Şöyle bak vantuzlu paspaslar da gelecek. Bunlar da gelecek haftanın ürünlerinden. Bunun 37 çarpı 69 ölçüsü var.
Ha şunlara bak, altta yapışıyor vantuzlu.
Yapışıyor, kaymıyor işte. Bunun fiyatı 130 muydu?
129 aynen, 130 aynen.
130, 129 lira. Bunun böyle farklı renkleri de gelecek.
Bir şey söyleyeyim mi? Şuraları çok güzel, böyle sanki masaj yaparmış gibi. Şöyle kırçıllı.
Güzel, yumuşak, yumuş yumuş.
Hı hı, yumuşak ama acıtmıyor yani, o derece güzel.
Şöyle işte. Şöyle çift kişilik alezler de gelecek arkadaşlar. Bu da gelecek haftanın ürünü. 160'a 200, fiyatı 300 TL bak.
300 TL.
Çok güzel alezler. Bunları kullanan var mı? Memnun musunuz bunlardan? Yani merak ediyorum ben de. Bütün izleyicilerimiz de merak eder. Sizlerden yorum bekliyoruz. Şöyle Keramika'nın kaseleri de gelmiş.
Hı hı.
59 liraymış bunlar.
Bak iki rengi var, çok hoş.
İki rengi çok güzel. Bak bunlar da yeni gelmiş. Harika.
Çok güzel. Gelecek haftanın ürünlerinden buraya erkenden gelmiş bizim BİM'e. 89 lira bir fiyatı var.
Şöyle şeyli tepsi. Ne derler?
Tırtıklı.
Tırtıklı.
Yani buna koyduğunuz ürünler kaymıyor. Fincan olsun, bardak olsun. Şöyle farklı bir rengi daha var. Bu desenlere bayıldım. Çok güzeller.
Bir şey söyleyeyim mi? Gerçekten çok güzel bu desenler.
Çok şık.
Çok iyi.
Bayıldım.
36 santim bu arada bu tepsiler.
36 santim. Evet.
Aynen 36 santim yuvarlak tepsi. Şöyle göstereyim.
Bak şahane.
Böyle.
Bunlardan aslında alınabilir. Güzel.
Yeni ürünler bunlar da.
Hı hı.
Bak bunlar da yeni yeni gelecek ürünlerden 69 TL'ymiş. Kapı önü paspaslar yeni bunlardan. 40'a 60 santim dijital baskılı paspas markası da şu görüyorsunuz.
Çok güzel ama rengi harika. Çok canlı. Bunlar da gelecek haftanın ürünlerinden. Şöyle şunların canlılığına bakar mısınız? Çok güzel.
Şöyle gelecek hafta gelecek olan 3 tane set var. Fırça, çırpıcı ve spatula. Bunlar 129 TL bak.
Aa, ne güzel. 3 adet var bak. Spatula, çırpıcı ve fırça. 3 adet.
Hı hı.
Bunlar da gelecek haftanın ürünleri. Şöyle füme rengi gayet de güzel.
Açamıyorum ben bunları. Açabilir miyim? Açarım aslında.
Bakalım açılır açılır.
Çıt çıtlıymış. Ben şimdi gördüm onun çıt çıtlı olduğunu.
Açılır açılır. Niye açılmasın? Şuradan açılır.
Açabilirsek açalım. Açamazsak da böyle göstermiş oluruz. Ama açtık.
Ama şuradan şeyli ya, yapışkanlı.
Evet, çıt çıtlı ya. Sıkıntı yok.
Aha, çok da bozulmadı yani. Şöyle bak.
Alayım mı? Şöyle zaten.
Ha.
Bir dakika. Yani şöyle göstereyim. Bir dakika. Heh, böyle böyle güzel.
Şöyle English Home'un çaydanlığı da gelmiş BİM'e. Bunlar da yeni gelmiş arkadaşlar. Yeni ürünlerden.
Emaye çaydanlık.
Emaye çaydanlık. Bunu da çok merak ediyordum doğrusu. Bulduk. 1000 liraymış.
Açalım. 1000 lira fiyatı. Şöyle üstü.
Fiyat 1000 lira.
Zaten dediğimiz gibi emaye.
Ha. Bak şöyle. Yakından bir bakalım.
Aa, çok hoş.
Güzele benziyor.
Çok hoş görünüyor.
Güzele benziyor.
Bu üstü.
Üstü. Şöyle bir de
Üst tarafı. En son aynı şekilde kutuya koyacağız. Şimdilik göstermek için çıkardık.
aynen. Tabii ki koyacağız.
Bu da.
Böyle bırakmayız.
Bu da.
Bak şöyle.
Şöyle. Vallahi çok hoşmuş. Bunu biz istersen yolda da bir gösterelim.
Çok güzel.
Dur ben gösteririm.
Ver.
Bir saniye. Şöyle yapalım.
Düşürmeyelim.
Yok yok. Böyle. Ama orada daha güzel görünüyor ışıktan.
Ben de buraya koyacağım.
Yok yok. Burada iyi tam böyle.
Şöyle gelecek haftanın ürünlerinden Kumtel'in fırını gelecek arkadaşlar. Elektrikli fırın.
3190 XX large 70 litre.
Heh. Evet, 70 litre.
Bak şöyle çok güzel kapaklı, bambu kapaklı bir organizer gelmiş.
Çok güzel ama.
49 TL bunun fiyatı.
Şöyle bir bakalım mı ona?
Hı hı.
Çok tatlı.
Ha, buna makyaj pamuğu falan koyuluyor. Çok güzel.
Aslında güzel ha. Benim de çok hoşuma gitti. Farklı bir şey.
Cam görünümlü, şeffaf plastik ve %100 doğal bambudan kapak yazıyor.
Şöyle çok güzel bambu kapaklı organizerler gelecek. Bunlar da gelecek haftanın ürünleri.
Yok yok, bu haftanın.
Ha, bu haftanın mı?
50 lira.
50 lira. Bunlar yeni gelmiş. Bu haftanın ürünlerinden.
Bak şöyle bir çeşidi daha var. Bunun da yine fiyatı 50.
Çok güzeller. Çok güzeller ya. Değil mi?
Vallahi şey sıfır koymuşlar.
Bence de.
<laughs> Şuna dur çıkarayım.
Dur.
Dur.
Çıkar çıkar. Ben çıkartayım dur.
Ne çıkmıyor? Tam dedim ya kağıda sıfır koymuşlar.
Aa, bak şöyle.
Çıkıyor. Ambalajına sıfır yani.
Şöyle bak. Açalım.
Çok güzel.
Şöyle bir de ayak şeyleri de var. Altları böyle.
Bir de şunu gösterelim. Prizma var.
İlk defa görüyorum BİM'de böyle şeyler.
Evet çok güzel gerçekten.
Ay bu daha da güzel.
Bu daha güzel. Bu daha güzel. 50 lira fiyatı.
Şuna da bakalım.
Onu gösterdik. Göstermedik mi?
Gösterdik onu.
Demin gösterdik.
Hı hı.
Tamam. Bunları koyalım şimdi. Şöyle dönen sunumluklar gelmiş anne.
Şöyle
25 santim bambu dönen sunumluk diye geçiyor. Bunun fiyatı da 199 TL. Şöyle altında bir şey var. Dönüyor.
Evet. Bu hafta hep böyle bambu ağırlıklı.
Şöyle. Aynen. Şöyle çok hoş bir tane çiçekli kupa gelmiş.
Güzelmiş.
Buna da bakalım mı?
Bakalım.
210 mililitre çiçek motifli kupa. Fiyatı da 150 TL. Şuradan.
Hay Allah bunu neyse biraz.
O ters koydun, yan koyacaktın.
Ha, yan koyacağım değil mi?
Yan yan.
Ben de diyorum niye koyamadım.
Şuna bir bakalım da. Direkt yan koyulacak o.
Tamam şöyle.
Ha bu şey seramik kupalara benziyor ama güzelmiş.
Çok güzel şey. Çok güzel kupa bak şöyle. Seramik.
210 mililitre. Bak şöyle öğütücü baharatlık gelmiş. Öğütücülü baharatlık. Şu Kumtel'in. 2 öğütücü hediye seti. 2 ile öğütücü hediye seti.
790 lira.
Aynen. Şu dikdörtgen saklama kapları 50 lira. Şuna şu.
Şunlar şunlar. Ha, ikili değil mi bunlar?
Hayır, üçlü.
Üçlü pardon.
Üçlü üçlü.
Şöyle açabilirsem. Niye açamıyorum ben bunu? Ha, açtım.
Biraz plastik kapağı sert.
Kuvvet sert.
Evet.
Kuvvet gerektiriyor. Şöyle bir bakalım boyutlarına. Nasılmış? Şöyle.
Bir dakika, ben onu iyi kapatamadım da o yüzden alayım dedim. En üstte zaten bu.
Şöyle.
Tamam.
Hı.
Onun üstüne onu koy, onun üstüne de böyle.
Bak şöyle 3 adet 49 lira. Bence iyi fiyat.
Bence de.
Bak şu az önce gösterdiğim saklama kap setlerinin böyle pembesi de varmış. Az önce göstermiştik ya.
Hı hı. Şu ne, bir dakika şunu alacağım. Tava koruma aparatı üçlü keçe 25 TL bu da.
Ha. 25 TL. Ha. İyi. Şöyle mataralar da var ama bunların fiyatları nedir bilemedim. Yazmıyor çünkü.
Yazmamışlar.
Gene de şöyle bir göstereyim. Şimdi tam böyle çocuklara lazım bunlar. Çocuk şeyleri. Şöyle çok güzel BİM'e gelecek yeni şöyle tencerelerden.
Duvardan, montolemeden çıkar, her yan komşudan çıkar.
Şöyle yeşil rengi ben ilk defa görüyorum bunu.
Bu rengi ben de ilk defa gördüm.
Çok güzel. Emaye tencere.
18 santim. Aynen.
Fiyatı
İnan ol, hiç sıkıntı yok, sıfır
319.
319 lira bir fiyatı var.
sıkıntı var. Çok korkuyorsa zaten 50 yıllık bina abi çıksın ki başka
Bak şöyle. Ahşap kupa var. Kamp kupasıymış bu.
ya ben muvaffakat verdim diyor. Diğeri de vermiş olabilir.
Şöyle 149 liraymış.
Aynur Hanım canavar kesiyor başımıza.
Kaç paraymış bu?
Olur mu öyle şey ya?
160 liradan.
160 liradan 149 liraymış. Bak çok güzel. Şahane bir ürün.
Tamam abi ne yani?
Bak şöyle bir tane döküm gözleme tavası gelmiş.
5-5 İstemiyorum diyordu ama yan gelmezse diyordu.
Bu da 450 TL. Bonera'nın.
Ona da verdik abi.
Bak
34 santim.
449 lira. Şöyle sapı da var bunun. Şöyle göstereyim.
Sen şunu bir aç da.
Bir saniye dur, dur açacağım da tut.
Aa yok öyle.
Şuradan açacağım. Heh.
Bak Bilgin amcayla Kemal
Şöyle.
Şöyle takarmış gibi yapayım.
abi yarar.
Sen tut sapı.
Hı.
Ben de şunu alttan tutayım.
Ya o Laz'ı
Şöyle bak.
Ha, çevirince oldu mu?
bilmem abi. Laz'ı bilmem.
O
Bu işte
Yaptı şey bozdun aynısını yapsınlar.
kadar kolay oluyor mu? Tamam.
böyle bu şekilde.
Bak şöyle çok güzel bir fotoğraf çerçevesi de gelmiş.
Bundan sonra da belki zarar verirler daha sonra ama veremeyecekler.
Bu da 179 TL'ymiş. Bak böyle göstereyim.
Bunun resmi düşmüş de.
İşten geçecekler. 3 ay sonra da
Aynen.
Şöyle.
oturamayacaklar.
Şöyle göstereyim.
Şöyle gösterelim.
Ben de onlardan.
Bir şey daha var. Bu ne?
Dondurucu saklama kabı 1170 milim 35 lira.
35 TL.
Kapakları da var.
Kapağı da var. Ha, ben de bakıyorum da niye böyle bu? Kapak <laughs> eksik olduğunu anladım.
Aynen.
Kapağı yok diyorum.
Yani dondurucuda saklayacaksan sana kapaksız saklayamıyorsun. Koku siniyor.
Allah Allah diyorum. Kapağı nerede bunların diyorum. Bakınıyorum yukarı koymuşlar.
Buzluk kokusu siniyor hemen. <laughs> Böyle.
Evet. Şöyle bak. Şöyle ama çok güzel baksana. Şekil olarak güzel tava gelmiş arkadaşlar.
Markası şu. Şu.
Markası şu.
Hoste.
Ha. 24 santimmiş. Şöyle çok güzel bir